Herkese merhabalar. Almanca'da fiil çekimi videomuzda yetmiş altıncı bölümde sizlerleyim. Bugün yine sizlerle günlük hayatta sık kullanılan bir fiili öğreneceğiz. Fiil çekiminin Almancası Verbkonjugation olarak geçmekteydi. Sizlerle biz bu bölümde Almanca'daki bütün zamanlara göre öğrendiğimiz fiili çekimliyoruz. Hangi zamanda fiil nasıl kullanılmış olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Hem de tüm zamanları kısa bir hatırlıyoruz. Ve videonun sonunda da öğrendiğimiz fiille ilgili farklı şekildeki cümle örnekleriyle de konuyu pekiştirmiş oluyoruz. Sizlerden ricam bu gibi videolardan faydalanıyorsanız kanalıma abone olup lütfen düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Evet, Almanca'da Zeitformen dediğimiz yani Almanca'daki zaman formları altı tane. Präsens, şimdiki zaman ve geniş zaman anlamına gelir. Türkçeden farklı. Çünkü biz Türkçe'de şimdiki zaman ve geniş zamanı iki farklı zaman dilimi olarak ayrı konularda, ayrı gramatik kurallarında görüyoruz. Ama Almanca'da böyle değil. Perfekt dili geçmiş zaman, Präteritum dili geçmiş zaman arasındaki fark neydi? Perfekt zaman daha çok konuşma dilinde tercih edilirken Präteritum daha çok yazılı dilde tercih edilen bir dili geçmiş zamandır. Örneğin kitaplarda dili geçmiş zaman anlatılırken Präteritum ile anlatılır ya da dergilerde, gazetelerde. Plusquamperfekt mişli geçmiş zaman, Futur eins gelecek zaman, Futur zwei gelecekte bitmişlik olarak adlandırılıyor. Fiilleri de ikiye ayırıyoruz Almanca'da, düzenli ve düzensiz. Regelmäßige Verben düzenli fiiller, unregelmäßige Verben da düzensiz fiiller. Bir de Almanca'da önemli yeri olan trennbar yani ayrılabilen anlamına geliyor. Sizlerle bu videolarda ayrılabilen fiillerle paylaştığım için üçüncü numaraya da trennbar yani ayrılabilen fiili yazmış oldum. Peki biz bugün ne öğreneceğiz sizlerle? Hangi fiili? Sagen. Söylemek anlamına gelir. Burada sagen değil, sagen diye söylüyoruz. S'yi Z olarak okuyoruz. Şimdi tüm zamanlara göre bu fiilimizi tek tek çekimleyelim. Präsens. Ich sage. Ben söyledim, söylüyorum. Burada sondaki E harfi biraz I gibi okunuyor. Yani ich sage değil, ich sage. Du sagst. Sen söylüyorsun, söylersin. İki zamanda. Hem şimdiki zaman hem geniş zaman. Er, sie, es sagt. O söylüyor, o söyler.
Wir sagen, biz söylüyoruz, biz söyleriz. Ihr sagt, siz söylüyorsunuz, siz söylersiniz. Sie sagen, siz söylüyorsunuz, siz söylersiniz. Sie sagen, onlar söylüyorlar, söylerler anlamına gelir. Kısaca bir hatırlayalım. Üçüncü sıradaki sie bir kadın anlamına gelir. Tabii söylemek bir insana mahsus olduğu için kadın olarak ama aynı zamanda artikeli die olan kelimelerde de geçiyordu. Onu da kısaca bir hatırlayalım. Diğer sie'ye bakalım. Büyük harfle yazılan sie, saygı, nezaket formundaki sie. Ne demek bu? Aramızda senli benli ilişkinin bulunmadığı, resmiyet bulunan kişilere hitap ederken Sie derken S harfini büyük harfle yazacağız. Küçük harfle yazan e, Sie de onlar anlamına gelir. Bir de ihr'ya dikkat edelim. Ihr'da karşımızda birden fazla kişi bulunurken onlara siz diye hitap ederken ihr'yı kullanıyoruz. Perfekt zaman, dili geçmiş zaman. Perfekt zamanın ipucu neydi? Geçmiş zaman yaparken ya haben ya da sein fiili bir yardımcı fiilmiş gibi görev görür, kendi anlamı dışında kullanılır. Fiilimizin de ya başına G E ya ortasına G E, belli fiiller vardı ki onlara da hiçbir şekilde G E eki getirilmiyordu. Bunu aynı zamanda Partizip zwei da denilir. Karşınıza bu şekilde de çıkabilir. Ich habe gesagt, ben söyledim. Du hast gesagt, sen söyledin. Er, sie, es hat gesagt, o söyledi. Wir haben gesagt, biz söyledik. Ihr habt gesagt, siz söylediniz. Sie haben gesagt, siz söylediniz. Sie haben gesagt, onlar söylediler anlamına geliyor. Präteritum, dili geçmiş zaman. Fiiller Präteritum'da üçe ayrılır. Bilgimiz olmayabilir ya da daha önce öğrendiğimiz bir konu olabilir. Kısaca bilgi aktaracağım. Fiiller düzenli, düzensiz bir de karışık, Mischverben deniyor. Burada fiilimize baktığımız zaman fiilimizin kökünde bir değişiklik yoksa başın sonuna getirilen t, ten gibi eklerle beraber fiilin düzenli bir fiil olduğunu anlarız. Ich sagte, ben söyledim. Du sagtest, sen söyledin. Er, sie, es sagte, o söyledi. Wir sagten, biz söyledik. Ihr sagtet, siz söylediniz. Sie sagten, siz söylediniz. Sie sagten, onlar söylediler anlamına geliyor. Präteritum olan bu cümlede gördüğünüz gibi başka bir fiil bulunmaz, bir yardımcı fiil gibi.
Plusquamperfekt mişli geçmiş zaman. Bu zamanımızın da ipucu nedir? Burada Perfekt zamandaki ya haben ya sein fiili kullanılıyordu. Onun Präteritum hali yazılır. Haben fiilinin Präteritumu hatten'dır. Bu nedenle ikinci sırada hatten'ı kişi zamirlerine göre çekimliyoruz. Perfekt'teki de fiilimizi aynı şekilde yazıyoruz. Ich hatte gesagt, ben söylemiştim. Du hattest gesagt, sen söylemiştin. Er, sie, es hatte gesagt, o söylemişti. Wir hatten gesagt, biz söylemiştik. Ihr hattet gesagt, siz söylemiştiniz. Sie hatten gesagt, siz söylemiştiniz. Sie hatten gesagt, onlar söylemişlerdi anlamına geliyor. Ne dedik? İki tane gelecek zamanımız vardı. Biri Futur eins. Buradaki de ipucumuz ikinci sırada werden fiili yazılır ve kişi zamirlerine göre çekilir. Fiilimizi de kök yani mastar halinde eins bu şekilde de werden'den sonra yazarız. Ich werde sagen, ben söyleyeceğim. Du wirst sagen, sen söyleyeceksin. Er, sie, es wird sagen, o söyleyecek. Wir werden sagen, biz söyleyeceğiz. Ihr werdet sagen, siz söyleyeceksiniz. Sie werden sagen, siz söyleyeceksiniz. Sie werden sagen, onlar söyleyecekler anlamına geliyor. Futur zwei da gelecekte bitmişlik olarak adlandırılıyordu. Gramatik olarak bakalım. İkinci sırada werden kişi zamirlerine göre çekimleniyor. Aynı Futur eins'te gibi. Daha sonra e, baktığımız zaman Perfekt'te fiilimizi yaptığımız değil geçmiş zaman hali ve orada kullanılan fiil yazılıyor. Ya haben ya sein'de. Ich werde gesagt haben. Ben söylemiş olacağım. Du wirst sagen haben. Sen söylemiş olacaksın. Er, sie, es wird gesagt haben. O söylemiş olacak. Wir werden gesagt haben. Biz söylemiş olacağız. Ihr werdet gesagt haben. Siz söylemiş olacaksınız. Sie werden gesagt haben. Siz söylemiş olacaksınız. Sie werden gesagt haben. Onlar söylemiş olacaklar anlamına geliyor. Evet, altı tane zaman dilimimize göre sagen fiilinin nasıl kullanıldığını gördük. Şimdi de cümle örnekleri üzerinden konumuzu pekiştirelim. Ich habe die Wahrheit gesagt. Ich habe die Wahrheit gesagt. Ben gerçeği söyledim. Gesagt görüyoruz. İkinci sırada da haben Perfekt şekilde yani dili geçmiş şekilde yapıldı. Burada die Wahrheit da gerçek anlamına gelir.
Sag mir alles. Sag mir alles, bana her şeyi söyle anlamına gelen bir cümle yapısı. Baktığımız zaman gramatik olarak imperatif yani emir kipinde bir cümledir. Burada aslında sag yerine dikkat edelim. Burada du kişisine göre söyleniyor. Ama emir cümlelerinde ne yapıyorduk? S T ekini atıyorduk. Direkt sag şeklinde söylüyorduk. Ayrı bir videoda da o konuyu işlemiştim. İsterseniz göz atabilirsiniz. Diğer cümlemize bakalım. Yine Perfekt. Er hat nichts gesagt. Er hat nichts gesagt. O hiçbir şey söylemedi. Burada da nichts hiçbir şey anlamına gelir. Dikkat edelim. Nicht ayrı, nichts ayrı anlamındadır. Evet, burada da farklı bir şekilde cümle örneğimizi inceleyelim. Burada baktığımız zaman farklı bir şekilde bir gramatik yapılarını hepsini cümle içinde görüyoruz. Önce cümlemizi okuyalım. Sie hatte gesagt, dass sie morgen gehen würde. Sie hatte gesagt, dass sie morgen gehen würde. Yarın gideceğini söylemişti anlamına geliyor. Burada farklı şekilde hem hatte gesagt'ı görüyoruz, Plusquamperfekt kullanıyoruz. Dass'lı bir yan cümleyle başlıyoruz. Aynı zamanda würde görüyoruz. Würde neydi? Konjunktiv zwei'de kullanılıyordu. Cümlemize bakalım. Sie hatte gesagt dediğimiz zaman Plusquamperfekt'te o söylemişti anlamına geliyor. Dass yan cümle bağlacıyla başladığımız zaman würden'i kullandık. Würden'den önce gehen kullandık. Neden? Çünkü würde artı infinitif yani dolaylı bir anlatım olduğu için würde olan cümlede fiilimizin gehen fiilini kök yani mastar halinde yazmış olduk. Ve bununla beraber de bugünkü konumuzu bitirdik. Bu cümlemize de baktığımız zaman B birden itibaren olan arkadaşlarımızın çok kolay bir şekilde yazabileceği bir cümle kalıbıdır. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. yetmiş altıncı bölümü tamamladık sizlerle. E, amacım böyle, e, birkaç ay içinde bu seriyi yüze tamamlayıp artık ondan sonra da bir duruma göre ya devam ederiz ya da bu serimizi tamamlarız. Sizlerden rica, eğer bu gibi videolardan faydalanıyorsanız videoyu beğenip düşüncelerinizi, eleştirileriniz ya da önerileriniz, farklı fikirleriniz varsa yazarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin yazdığı yorumlar, analizler sayesinde de ben de kendimi o şekilde nasıl geliştirebilirim, nasıl sizler için daha faydalı videolar üretebilirim, kendimce çözümler üretmeye çalışıyorum. Tekrardan buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda, yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.